Selamlar, ben Fatma Betül. Bugün son zamanlarda aldığım kitapları göstermeye geldim. Bunlar tek bir alışveriş değil, birkaç farklı alışverişin birleşimi aslında. Yani farklı zamanlarda aldığım ama göstermediğim kitapları göstereceğim. Böyle daha derli toplu olması için de türlerine göre ayırdım. Şimdi ona göre anlatacağım hemen. Önce edebi eserlerden başlayalım. Ben normalde edebi kitapları, romanları, kurguları artık kitaplığıma çok fazla eklemiyorum. Çünkü kitaplık çok doldu, yani sığmakta zorlanıyoruz. Ve böyle kurgularda hani anlık keyif alıyorum aslında. Sonradan dönüp baktığım, tekrar tekrar okumak istediğim kurgular çok nadir oluyor. Bir kere okuyacağım şeyi de alıp böyle burada hani saklamak istemiyorum. O yüzden daha çok bu aralar kütüphaneden alıyorum kurgu kitapları. Ama bir istisna olarak tabii ki çok sevdiğim ya da çok seveceğimi düşündüğüm kitapları satın alıyorum. En son yaptığım alışverişte de Thomas Mann'dan bu Büyülü Dağ ismindeki kalın klasikleri aldım. Büyülü Dağ okuyanı gördüm, okuyup beğeneni ya da beğenmeyeni de gördüm. Ama benim bu kitapları alma konusunda Twitter'ı ikna etti. Şöyle oldu, tanımadığım bir Twitter'da bir tweet atmış. Bana zamanla alakalı kitaplar önerebilir misiniz demiş. Ve böyle bir sürü kişi Büyülü Dağ söylemiş. Ben böyle zamanla alakalı bir şeyler izlemeyi, okumayı çok seviyorum aslında. Tabii tarih öğrencisi olmamın da bunda bir etkisi vardır illaki ama yüksek lisanstan önce, lisanstan önce hep böyle bir zamana karşı bir ilgim vardı. Mesela en sevdiğim yabancı dizi Dark. Alman yapımı biliyorsunuzdur muhtemelen. Bayılıyorum. 4-5 kere izledim. Yine olsa yine izlerim. Hiç sıkılmayacağım nadir dizilerden biri. Tamamen baştan sona kadar zamanı ele alıyor ve bunun felsefesi üzerinden işte geçmiş, şu an ve gelecek ardarda arda mı ilerliyor? Yoksa bunlar aynı anda gerçekleşiyor da biz bir illüzyon şeklinde bunu bu şekilde mi yorumluyoruz falan, bu tarz tartışmalar var dizide. Yani kısacası bu konuyla ilgileniyorum. Büyülü Dağ dediğim gibi okuyan çok kişi görmüştüm ama hani zamanla alakalı bir öneride bulunduklarını ya da bununla alakalı bir yorum yaptıklarını hatırlamıyorum. Bu konu özelinde önerilince ben de almadan duramadım. Bir de bu aralar bir şey takıntı haline getirdim. Durmadan böyle merak ettiğim kitapların alıntılarına bakıyorum. Bin kitap uygulamasından bakıyorum ama hani her yerde bulabiliriz zaten alıntıları. En çok orası kullanıldığı için orayı söylüyorum. Mesela Büyülü Dağ okumayı düşünüyorum ya, oraya giriyorum ve alıntılar kısmından neler var, hangi cümleler, hangi kelimeler, yazarın üslubu falan. Zaten bakıyordum böyle şeylere ama son zamanlarda iyice arttırdım bunu. Gün içinde böyle durduk yere aklıma bir kitap geliyor. Hemen böyle alıntılarına bakıyorum neymiş, nasılmış falan diye. Bu kitabın da böyle oradan baktığımda çok güzel cümleler vardı içinde. Felsefi sorgulamalar, böyle anlatım falan inanılmaz ilgimi çekti. Bir hastalık durumu olduğu için ölümle alakalı bazı sorgulamalar da var anladığım kadarıyla. Ölüm teması benim okuma anlamında çok ilgimi çeken bir tema. Kısacası Büyülü Dağ'ı çok seveceğimi düşünüyorum. Çok heyecanlıyım. Muhtemelen Ağustos ayında bu kitabı okurum diye tahmin ediyorum. Bu benim kendi aldığım değil ama yayın evinden gelen bir kitap. O Eski Türkü isimdeki bu öykü kitabı. Epona Yayınları gönderdi bana bu kitabı. İçinde öyküler var. Genelde birçok kişi roman okumaktan çok keyif alıyor ama ben romanlar kadar öyküleri de seven biriyim. O yüzden öykü kitabı olduğunu görünce çok sevindim. Kapak tasarımı inanılmaz güzel bu arada. Epona gerçekten kapak işini çok iyi yapıyor. Bilerek tam konusuna falan bakmadım. Zaten kısa olduğu için ve öykü şeklinde yazıldığı için hani boşuna böyle heyecan kaçmasın dedim. Bu aralar biraz ağır kitaplar okuyorum. Ay sonu okuduklarım videosunda göstereceğim zaten ama böyle araya bir tane hani hafif bir kitap eklemek iyi olacak sanırım. Tolstoy'dan İtiraf ismindeki bu kitabı aldım. Ben Tolstoycuyum.
Gerçekten çok seviyorum. Ama İtiraf'ı okumamıştım. Daha birçok kitabını okumadım aslında. Bu önemli bir eseri çünkü şöyle bir durum var. 1870'lerde Tolstoy bir kırılma dönemi yaşıyor. Kendi içinde bazı şeyleri sorguladığı ve kendince ikinci doğumum adını verdiği bir dönemden geçiyor. Ve İtiraf da ikinci doğumum dediği dönemden sonraki yazdığı ilk eser. Kendince bazı sorgulamalarda ve itiraflarda bulunuyor yani. Hatta bir mektubunda itiraftan bahsederken şöyle diyormuş. Bu yapıtımın amacı okurlarımda yaşantıma dair tiksinti uyandırmak gibi bir şey söylüyor. Yani gerçekten böyle kendini şeffaf bir şekilde sunduğu, belki de en böyle net bir şekilde anlattığı kitap olabilir. Bunu okurken bir yandan da vlog çekiyorum aslında. Üzerine konuşmak isteyeceğim şeyler olduğunu düşündüğüm için hani vlog şeklinde başlattım videoyu. Orada zaten üzerine rahatça konuşuruz. Ankara'da en son bir kitap fuarı yapılmıştı. Ben de oraya gittim. Almayı düşündüğüm, planladığım bir şey yoktu aslında ama sadece şöyle demiştim. Sahaflara gireceğim ve sahaflarda eğer Oruç Aruoba'dan yürümeyi bulursam onu alacağım diye düşünmüştüm sadece. Girdiğim ilk sahafta buldum. Ben Oruç Aruoba'dan 7 tane kitap okudum. Hepsini çok sevdiğimi söyleyemeyeceğim. Ama Deki İşte ve Yürüme benim favorilerim. Yürümeyi ayrı bir seviyorum. Yani Deki İşte biraz daha ölüm felsefesiyle alakalı güzel şeyler anlatıyordu. O yüzden seviyorum o kitabı. Tam da yaz sürecinde olduğum bir dönemde okumuştum. O yüzden bendeki yeri ayrı onun. Ama Yürümeyi de onun yanında daha da çok seviyor olabilirim aslında. Hayatı bir yolculuk olarak bize sunuyor ve onunla alakalı bazı felsefi şiir deniyor galiba buna. Emin değilim nasıl bir isimlendirme yapıldığından ama şiir türünde yazılmış ama daha felsefi bir anlatım söz konusu. Hayata, yaşamaya dair okuduğum en güzel şeylerden biriydi. Kitaplığında da bulunsun istedim. Ben de yoktu okuduğum zaman. Öyle sahafta da karşıma çıkınca hemen aldım bu kitabı. Edebi eserlerle alakalı göstereceğim şeyler bitti. Dediğim gibi o türden bu aralar daha az kitap alıyorum. Şimdi kurgu dışı aldıklarımı göstereceğim. Bunların içinde daha çok felsefe ve psikoloji kitapları var. Yalom'dan şöyle kapkalın bir Varoluşçu Psikoterapi ismindeki kitabı aldım. Şöyle oldu. Ben Haziran ayında Ölüm kitabını okudum. Haziran ayı okuduklarım videosunu anlattım zaten. Kitabı aşırı sevdim ve içinde böyle başka kitaplardan alıntılar vardı. Bir bölümde de Yalom'un bu kitabından bir şeyler vardı. O yüzden bunu almak istedim çünkü o kısmı çok sevdim. Varoluşçu psikoterapi, varoluş felsefesinden doğan bir terapi yöntemi aslında. İnsanın varlığıyla alakalı kaygılarını ve sıkıntılarını ele alıyor. Hayat, ölüm, anksiyete, özgürlük, sorumluluk, anlamsızlık, yalıtım bu tarz konular var içinde. Yani varoluşçuluğun psikolojiye yansıyan tarafı diyebiliriz sanırım. Ben psikolojiye dair bir eğitim almadım sonuçta, sadece okuyucuyum. Kitabı bitirdiğimde bize uygun olup olmadığı hakkında bir yorumlamada bulunurum zaten. Yani benim gibi alan dışında olanların da okuyup okuyamayacağına dair bir yorumda bulunurum. İletişim Yayınları'nın şu serisi çok güzel. Yani bir ismi var mı bu serinin emin değilim ama bayağı ilgimi çekiyor buradaki kitaplar. Olan biteni kaçırma keyfi de tamamen ismiyle beni vuran bir kitap oldu. Böyle bazen gerçekleşen her şeyden haberdar olmak isteriz. Her şeyi merak ederiz ya. Gerek sosyal medyadaki olaylar, gerek böyle gündemde olan biten her şeyden bir şekilde bilgi sahibi oluruz. Yani önümüze çıkar, biz araştırırız. Bu kitap onları bilmemeyi övüyor benim anladığım kadarıyla. Arka kapağında şöyle söylüyor. Seçeneklerle ve ayartmalarla dolu hayatımızda en kötü senaryo olan biteni kaçırmak. Son gelişmeleri, maç sonuçlarına, bize özel alışveriş fırsatlarını yakalamaya çalışırken en çok odağımızı korumakta zorlanıyoruz. Bir şeyden feragat etmeden bir diğerine tutunmak mümkün müdür?
Her şeyi birden yapma telaşının bedeli nedir? İnsan potansiyeli efsanesi nedir? Eylemlerimiz üzerinde nasıl bir etkisi vardır? Her şeyi deneme arzusunun kaynağı nedir? Böyle kısaca okudum ben ama bu tarz şeyleri ele alıyormuş. Konu çok güzel. Bununla alakalı kurgu olarak okuduğum bir iki şey vardı. Yani benim o şekilde yorumladığım bazı kitaplar vardı. Üzerine düşündüğüm bir mesele aslında ama henüz yapamadım, yani hayata geçiremedim. Dediğim gibi konu çok güzel. Umarım güzel bir şekilde işlenmiştir. Öyle olursa gerçekten çok çok seveceğim şeylerden biri olur. Kendimi soyutlamaya başladığımı ya da buna çok ihtiyaç duyduğumu hissetmeye başladım. Nasıl bir cümle oldu bilmiyorum ama kısaca böyle ara ara yaşanan zamandan soyutlanmak istiyorum. Ve bunu öven bir anlatım da tabii ki ilgimi çekti. O yüzden bunu almak istedim. Ölüm kitabını okudum demiştim ya. Orada alıntı verilen kitaplardan biri Nermi Uygur'dan Yaşama Felsefesi'ydi. Nermi Uygur'u ben o kitaba kadar maalesef ki duymamıştım, bilmiyordum ama anladığım kadarıyla böyle çok kıymetli eserleri olan bir felsefeci. Orada anlattığı şeyler çok güzeldi. Ya o kitap baştan sona ölümü ele alıyor. Nermi Uygur'un da bu konudaki yazdıkları vardı orada yani. Ve bayağı beğendim o kısmını. O yüzden hemen almak istedim. İnternette satışı yoktu sanırım. Biz kitapçıdan aldık, orada bulduk. Yorumlarda biraz daha böyle edebiyata kaydığı ya biraz daha basit yazdığı söylenmiş sanırım. Bu basitlik içi dolu olduğu sürece tabii ki güzel bir şey. Yani çok ağır bir felsefe kitabını okuyabilecek donanımda şu an değilim bence. Henüz o adımları böyle daha yeni yeni yürüyorum. Herkesin okuyabileceği ve anlayabileceği bir kitap anladığım kadarıyla ama bitirdiğimde zaten bununla alakalı da yorumlarımı söylemiş olurum. Seneca'dan Ahlak Mektuplarını aldım. Bu da ölüm kitabında vardı. Bayağı bu alışverişimdeki birçok şey oradan gelmiş. Ahlak Mektuplarının ben bir kısmını aslında okumuştum ama kitap elimde yoktu. Alırım diye diye böyle ertelediğim bir eserdi aslında ama orada okuyunca dedim ki kesinlikle almalıyım ve kesinlikle en kısa zamanda okumalıyım. Seneca'nın böyle mektuplarından oluşan bir eser bu. Onun hayata dair, insana dair fikirlerini, düşüncelerini okuyoruz. Çok sonradan ünlü filozofların ve felsefecilerin de çok etkilendiği bir esermiş bu. Ben bu aralar böyle ayda bir tane kurgu dışı kitap seçip, kalın bir kitap seçip onu böyle günlere yayarak okumaya çalışıyorum. Bir ayın sonunda da bitmiş oluyor genelde. Ahlak Mektuplarını da Ağustos'a ekleme gibi bir fikrim var ama henüz emin değilim. Ben sadece okuduğum kadarıyla bile söyleyebilirim. Hani felsefeye dair azıcık bile bir ilginiz varsa bu kitabı sevebileceğinizi düşünüyorum. Gerçekten bu türdeki en kıymetli eserlerden biri. Şimdi tarih kitaplarına geçiyorum. Şöyle bir Alman Dehası ismindeki yine kapkalın ve kocaman bir kitap aldım. Bunu bir videomda daha göstermiştim ama henüz başlayamadım. Almanların nasıl yükseldiğini, nasıl bugünün teknolojisini bu kadar yönetecek hale geldiklerini ve bunda entelektüellerin payının ne olduğunu anlatıyor benim bildiğim kadarıyla. Yani Almanya'yı siyasi ve askeri tarafından ziyade böyle bilim adamları ve filozofları üzerinden anlatıyor. Onların katkılarından falan bahsediyor sanırım. Sonrasında tabii ki Hitler'e kadar bu anlatım devam ediyor. Hitler'i de ele almış. Benim zaten çok ilgimi çeken konular Birinci Dünya Savaşı, İkinci Dünya Savaşı, Hitler, Nazizm, faşizm. Hatta bu ay direkt bu konularla alakalı iki tane hatırat okudum. Birinin okuma vlogunu kanala yükledim zaten ama öbüründe ay sonu okuduklarım videosunu göstereceğim. Bu aralar bu konularla ilgileniyorum. Niyeyse çok ilgimi çekiyor zaten. Ben yüksek lisansta tez dönemine geçtim ve konu belirlemeye çalıştığım dönemde tez hocam bana bir kitap önerdi. Fatma Gül Demirel'den Cumhuriyet Kurulurken Hayaller ve Umutlar ismindeki bu kitap. Tamamen bitirmedim henüz, bir kısmına kadar okudum.
Ama o kadar güzel bir çalışma ki yani tarih kitaplarında böyle renkli ve keyifli çalışmaların artması gerektiğini düşünüyorum. Şöyle ki bu kitapta 1925 ve 1928 yılları arasında magazin dergilerinde yapılan anket çalışmaları derlenmiş. Mesele şu aslında, bir cumhuriyet rejimi kurulmaya çalışılıyor ve bir yandan halkın buna ne kadar hazır olduğu, bir yandan da yapılan rejimlerin ne kadar benimsenildiği anlaşılmaya çalışılıyor. Ve insanlara bazı sorular soruluyor. Onlar da bu soruları cevaplayıp gazeteye gönderiyorlar. Fatma Gül Demirel Hoca da bunları böyle toparlamış ve bir kitap haline getirmiş. Sosyal tarihle ilgilenenlerin bence çok seveceği bir kitap. Bazı sorular şöyle. Size salahiyet verilse hangi kitabı yakardınız? Türk gençliği ne istediğini, ne okuduğunu, neye inandığını biliyor mu? Kadınlara soruyoruz, erkek olsaydınız ne yapardınız? Erkeklere soruyoruz, kadın olsaydınız ne yapardınız? Evliler niçin evlendiniz? Bekarlar niçin evlenmiyorsunuz? Daha çok gençleri ilgilendiren meseleler var burada ve dediğim gibi bir rejim düzeni oturtulmaya çalışılıyor. Böyle bir nevi halk yoklaması gibi bir şey denebilir. Konusu çok güzel, yani çalışma başlı başına zaten çok güzel. İçinde böyle resimler ve karikatürler de var bayağı. Hani kitaba başlayınca ben bunu neden duymamışım ya falan diye üzüldüm. Çok baskısı yok benim anladığım kadarıyla. Umarım yeni baskıları devam eder ve umarım ki böyle çalışmalar da yapılmaya devam eder. Bir de Önder Kaya'dan İstanbul tarihini aldım. Kronik'ten çıkmış bu. Zaten Kronik'in tarih kitapları muhteşem oluyor. Ben şu an Ankara'da yaşıyorum ama 23 yıl boyunca İstanbul'da yaşadım. Yani orada doğup büyüdüm. Evlendikten sonra Ankara'ya geldim. İstanbul tarihine dair, yani şehrin tarihine dair çok bir kitap okumadığımı fark ettim. Bunun güzelliği şu, İmparatorluklar başkentinin 2500 yıllık tarihi diyor. Yani Bizans zamanından alıp neredeyse günümüze kadar getirmiş. Bizans dönemi var, sonra Haçlı istilası, İstanbul'un Osmanlılar tarafından fethi, Beyazıt'ın yeniden inşa edilen İstanbul'u, Evliya Çelebi'nin İstanbul'u, Köprülülerin İstanbul'u, Lale Devri'nin şehri İstanbul'u. Daha birçok bölüm var. En sonunda işte Menderes ve son yarım asır ele alınmış. Böyle derli toplu bir şekilde anlatılması çok hoşuma gitti. Hem böyle genel kültür anlamında, şehri tanımak anlamında hem de tarihi anlamda güzel bilgiler olduğunu düşünüyorum. Kapağı çok güzel bu arada. Yani güzel kitap kapaklarına bayılıyorum. Tarih kategorisi de bitti. Şimdi son şeye geçiyorum. Manevi kitaplar. Fuara gittim dedim ya, oradan aldım bunları. Aklımda yoktu dediğim gibi ama hem içeriği çok güzeldi hem böyle fiyatları çok uygundu. İlki şöyle Vahyin Aydınlığında Yürümek isminde İbrahim Karslı tarafından yazılmış bir kitap. Bu daha çok böyle Kur'an'ı temeli alan bir çalışma. Kur'an'ı, tabiatı ve tarihi anlamak, Kur'an'ı yüceltirken ona yabancılaşmak, vahyin gölgesinde hayat, vahyin aydınlığında yürümek, din adamlarının kutsallaştırılması, din adamlarının yozlaşması, gençlik ve hayatın anlamı. Daha böyle birçok başlık var. Ben birkaçını okudum. İçeriği dediğim gibi hoşuma gitti. Aldığım kitaplardan biri buydu. İkincisi de hadislerle onu anlamak. Bunlar bayağı ağır kitaplar bu arada. Baskısı falan çok kaliteli. Böyle kuşe kağıda yakın bir kağıtla basılmış. Burada da konuya göre hadisler veriliyor. Allah, alem ve insan, ilim ve din, iman, ibadetler, ahlak, sosyal hayat, ebedi hayat. Bu şekilde konulara ayırmışlar. Böyle masamın kenarında dursa, hani ara sıra açıp birkaç tane hadis okusam bile okunabilecek, o şekilde ilerlenebilecek bir kitap. Uzun incelemeler yok yani, hadisler bize sunulmuş sadece.
Üçüncü olarak da İslam Penceresinden Kadını aldım. Yani bir Kur'an'la, bir hadisle, bir de İslam'daki kadın rolüyle alakalı 3 tane şey almış oldum. Ben böyle eserleri faydalı buluyorum. Özellikle lisedeyken okuyordum. Bu kuşe kağıt gibi değil bu arada. Öbürlerinden baskısı daha farklı. Her bölümde farklı bir isim, farklı bir akademisyen yazmış. Kur'an ve sünnet perspektifinden kadın, eğitim ve kadın, aile ve kadın, medya ve kadın, tüketim ve kadın gibi başlıklar var. Böyle videoda anlatınca hepsini okuyasım geliyor ve hangisini ne zaman okuyacağımı gerçekten bilmiyorum. Son zamanlarda böyle manevi olarak bir şeyler okumak istiyordum. Okuduğumuz romanlara, dünyevi şeylere de manevi bir anlam çıkartabiliriz kendimizce ama bize neden yaşadığımızı hatırlatan kitaplarda ihtiyacımız var. Bu üçünü bu arada fuardan 80 liraya mı ne aldım? Yanlış olmasın ama çok uyguna geldi ve dediğim gibi baskıları çok iyi. O şekilde benim son zamanlarda aldığım kitaplar bunlardı. Hepsini toplu bir şekilde gösterebilir miyim emin değilim ama bir deneyeyim. Bayağı fazlaymış. Çok ağır. Aralarında okuduklarınız, beğenip beğenmedikleriniz ya da okumayı düşündükleriniz varsa yorumlara yazabilirsiniz. Benim bu videoda göstereceklerim bu kadardı. Şimdilik başka videolarda görüşmek üzere.